Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte soru cevap videosu çekiyoruz. Instagram'dan ve YouTube'dan bana sorular sormanızı istedim. Ve şimdi o sorularınız telefonumda, ekran görüntülerini aldım. Ee, tek tek sorularınızı cevaplayacağım bugün. Ee, soruları buraya ya da buraya ekran görüntüsü olarak koyarım. Ee, bazıları isimlerini koymamı istememiş. O yüzden zaten merak etmeyin. Soruları isimsiz bir şekilde koyacağım. Burada böyle soruları biriktirmek istedim. İlk başta gelen sorular çok içime sinmedi. Böyle iki kere soru kutucuğu açtım ve biriktirdim o soruları. Şu anda böyle dört beş sayfalık, beş altı sayfalık bir e, soru birikti. Şimdi ilk sorumuza siz de hazırsanız, bu arada yanıma kahvemi de aldım. Kahvemi içerken sorularınızı cevaplayacağım. Evet, şimdi ilk soruyla başlayabiliriz. Cilt bakımı rutinini anlatır mısın? Cildin çok güzel gözüküyor. Ee, şimdi şöyle, cilt bakımı rutinimi ayrı bir Reels ya da e, kısa bir video olarak çekmeyi düşünüyorum. Ama video olacağını düşünmüyorum. Reels yaparım büyük ihtimalle. Çünkü artık çok uzun uzun e, süren bir cilt bakımı rutinim yok. Bundan bir sene önce, hatta bir buçuk sene önce ya da pandemi zamanında cildimle çok uğraştım. Çok fazla ürün kullandım. İşte aynı anda bir sürü ürün kullandım ve bu benim cildime zarar verdi. Zarar verdiğini fark edince de bu yaptığım şeyin yanlış olduğunu düşündüm ve zaten annem de ablam da hani bu kadar fazla ürün kullanmamam gerektiğini zaten bana söylüyorlardı. O yüzden e, şu an çok basit, hani üç dört ürün, yani o da maksimum ayda bir kere üç dört ürünlü bir cilt bakımı rutinim var. Siz fikirlerinizi yazın. YouTube olarak YouTube'a mı yapayım yoksa Instagram'a Reels olarak mı? Evet, ikinci sorumuza geçebiliriz. YouTube için planların ne? YouTube için planlarım şu anda düzenli video atmak diyebilirim. Çünkü e, genelde söz verdiğim zaman sözlerimi tutamıyorum. Yani YouTube üzerinde söylüyorum bunu, hani genel hayatım değil. E, YouTube'da böyle hangi videomda artık düzenli video atacağım, işte tamam dediğim zaman e, o olmuyor. Bir şekilde olmuyor. Benim tarafımdan olmuyor. Teknik açıdan olmuyor vesaire vesaire, yani bir şekilde olmuyor. O yüzden şu an sadece tek planım hani düzenli ilerlemek. Zaten birkaç tane farklı içerik de bulmaya çalışıyorum. Buldum diyebilirim. E, onları da ayarlayabilirsem çok güzel bir şekilde güzel içeriklerle tekrar düzenli videolar atacağım.
Biraz değişik bir cümle kurdum sanki. Neyse. Evet, devam edebiliriz. Evet, bir sonraki sorumuz. Nasıl bir ailem var? Videolarında neredeyse hiç yoklar. Ee, bu büyük ihtimalle bir son videomdan önceki soru cevapta gelmişti bana. Çünkü son videomda ablam ve abim zaten gözüküyor. Ee, annemle babamla video çeken, yani babamla çekmem gibi duruyor ama annemle çekebilirim. Neden olmasın? Hani öyle annemle çekebileceğim güzel bir içerik bulursam annemle de tabii ki video çekerim. Bunu kahvemden alacağım. Anısı var abi dediğim bir şarkı var mı? Yani şöyle, tabii ki herkesin olduğu gibi benim de işte anılarımın olduğu, mutlu, işte hüzünlü tabii şarkılar var. İki tanesi Sezen Aksu'dan, zaten klasik. Herkesin yani bir tane Sezen Aksu şarkısı vardır hüzünden diye. Bir tanesi Kaybolan Yıllar. Bir tanesi de Gülümseydi galiba şarkının adı. Şarkının adından emin değilim ama Gülümse olması lazım. Ee, bir iki tane o. Bir de çok alakasız gelebilir size ama hani bunu ben ve benim yakın arkadaşlarım anlar. Ee, Yaşar'ın da Kumralım şarkısı bana hüzün değil de dinlediğimde böyle bir falan olduğum bir şarkı yani. Değişik öyle. Zor bir duruma düştün. Önce kimi ararsın? Fatih mi, Volkan mı, Efe mi? Zor bir duruma düşsem bu arada hepsini ararım. Yani Efe'yi de ararım, Fatih'i de ararım, Volkan'ı da ararım. Çünkü üçü de gerçekten çok sevdiğim yakın arkadaşlarım. Ee, ama şöyle, Volkan'la biz daha ayrı bir samimiyetiz, daha ayrı bir yakınlığımız var. Çünkü ablalarımız çok yakın arkadaşlar. Ben e, Fatih ve Efe aslında Volkan'ın arkadaşları. Ben Volkan sayesinde onlarla tanıştım, arkadaş oldum. Hani o yüzden bizim Volkan'la olan hukukumuz onlardan biraz daha farklı. O yüzden hani Volkan'ı ararım tabii ki. Hani bu arada hani atıyorum Fatih'in yardım edebileceği bir şey olursa Fatih'i ararım. Efe'nin yardım edebileceği bir şey olursa Efe'yi ararım. Hani bu bir tek Volkan değil yani. Maç vlogu gelmez mi ki ya diye bir soru var. Neden olmasın? Tabii ki gelebilir. Ee, yani şu, bu, şu an bu sene bulunduğumuz gün itibariyle kombinem yok. Önümüzdeki sene kombine almayı düşünüyorum. Ve eğer zaten önümüzdeki sene kombine alırsam net maç vlogları gelecek arkadaşlar. Bunu önden söyleyeyim. Ee, kombine aldığım gün zaten maça gidiyorum. <laughs> Öyle yani. İlk maçta birlikteyiz. İlk sayfayı bitirdik mi? Yok. Son soru. Muslera mı Zaniolo mu? Bu büyük ihtimalle benim TikTok videoma yani izleyen biri sormuştur. Ee, TikTok'ta öyle bir videom vardı. Bu arada TikTok'tan beni takip etmeyi unutmayın. Orada biraz daha böyle eğlenceli böyle seslerle falan videolar çekiyorum.
Ee, şöyle, Muslera benim yani ilk aşkım, yani çocukluk aşkım, ilk aşkım. O yüzden hani tabii ki Muslera bunun cevabı. Ama Zaniolo da şu anda hani yetenekli, başarılı, gayet hoş görünümlü biri olduğu için hani onu beğeniyorum. Beğeniyordum. Yani çok bir dönem çok yükselmişim ilk geldiği dönemler. Şu an gayet normal bir seviyede hani beğenim. Evet, şimdi ilk sayfayı bitirdik. İkinci sayfaya geçelim. Estetik yaptırmayı düşünüyor musun? Ee, şimdi şöyle, estetik yaptırmayı düşünmüyorum. Ee, estetik yaptıranlara tabii ki saygım sonsuz. Bu konuda hani bunda hemfikir olalım. Yani öyle dolgu, botoks, işte burun estetiği vesaire bir düşüncem yok. Bir de yani yani kendi burnumu beğeniyorum açıkçası. Bir estetiğe ihtiyacım olduğunu düşünmüyorum. Arkadaşlarına çektiğim videonun üçüncüsü olmayacak mı? Kızlar erkeklere soruyor neden gelmiyor diye sorular var. Ee, arkadaşlar kızlar erkeklere soruyor. Videonun videosunun üçüncüsü şu yüzden gelmiyor. Buna bir artık açıklık getireyim. Ee, ben aslında zaten biz niyetlendik üçüncüsünü çekme konusunda. Ve ben böyle soru cevap kutusu açtım, paylaştım, işte sorular geldi vesaire. Sonra arkadaşlarımla oturup soruları okuduğumuzda e, aslında gelen soruların biraz daha e, bel altı ve e, er, hani erkeklere değil de hani Volkan, Fatih ve Efe üzerinden daha çok sorulduğunu ve çok daha rahatsız edici sorular da vardı açıkçası. O yüzden hani çok yükselmedik sorulara. E, sorular böyle güzel gelmeyince otomatikman bizim de çekme isteğimiz biraz azaldı. Bu kadar bel altı olan soruları ben sormak istemedim açıkçası. Çünkü hani e, maksat burada kızların erkeklere sormaya çekindiği sorulardı. E, biraz konunun dışına sapınca sorular, ben de hani çok yükselmedim videoyu tekrar çekmeye. Onlar da çok yükselmedi, öyle kaldı. Ama tabii ki arkadaşlarımla daha farklı içerikler çekmeyi, onlarla daha başka şeyler yapmayı istiyorum ve düşünüyorum. Evet, buna da açıklık getirdiğime göre diğer soruya geçebiliriz. En rezil anın. Ee, en rezil anım. Ya şöyle, en rezil anım. <laughs> Şu an dün, e, <laughs> şu an aklıma bir şey geldi. Tamam, bunu anlatacağım ama yani bu bunu anlatmayacağım ya. Daha dün Volkan Efe ve Efe'nin kız arkadaşıylaydık. Ee, bunu onlara anlatmıştım zaten. Yani Efe ile kız arkadaşına ilk defa anlatmıştım. Volkan biliyordu da. Şöyle bir anım var arkadaşlar. Ee, bu rezil demeyeyim. Bu komik ve tatlı bir anı.
Ama benim için yani rezilliğe kayabilecek bir şey. Ben ilkokuldayken bizim e, bir okulda bir günümüz vardı. E, işte gelecekte ne yapmak istiyorsun işte meslek olarak. Ondan sonra işte herkes böyle işte mimar işte diyor, aşçı diyor, şu diyor, bu diyor. Ondan sonra ben de böyle hepimiz tahtaya çıkıyoruz bu arada ve bunu hani anlatıyoruz. Konuşmasını yapıyoruz. İşte mimar ne yapar? Yani ilkokulda meslekleri öğreniyoruz gibi bir şeydi bu. Ee, ondan sonra benim de şu anı hatırlıyorum. Tahtadayım. Elim belimde. İleride... Ay çok kötü. Çok kötü. Of. İleride gelin olmak istiyorum. <laughs> Arkadaşlar <laughs> çok kötü bir anım. Yani bu bilmiyorum. Yani bir çocuğun, ilkokuldaki bir çocuğun ileride gelin, yani meslek olarak gelin olmak istemesi. Neyse. Evet. E, ya bu arada gerçekten aklıma şu an ilk bu geldiği için, daha dün taze bu anıyı anlattığım için onlara bu geldi. Yoksa vardır illaki bu yaşlarımda da yaptım ama şu an aklıma gelmiyor. İlk aklıma geleni anlattım. Ee, evet. Klasik. Bu soruların da sorulacağını biliyorum. Arkadaşlar sevgilim, yani sevgilim var mı? Falan filan soruları. Ee, sevgilim şu anda yok. Ee, olursa haberiniz olabilir, olmayabilir. Bilmiyorum. Ben bir şekilde zaten onun sinyalini veririm size olursa. Ee, ama şu anda yok. Karşı, karşı cinste dikkat ettiğin üç özellik ne? Şimdi şöyle, e, bu yani herkesin tabii kriterleri vesaire falan vardır da ben bir insanın öncelikle bir hani e, gülüşüne, dişine, o anlatabiliyor, hani o gülüş ve diş bütünü bir aura katar insana. Ne denir? Yani böyle ağız yapısı mı denir bilmiyorum ama bir insanın dişleri ve gülüşü benim için hani dikkat edici, dikkat ettiğim bir özellik. Hani güzel gülüyorsa falan, dişleri de güzelse e, artı bir puandır benim için. İkinci özellik elleridir. Ellere çok dikkat ederim. Böyle temiz, yani zaten şöyle bunun mantığını anlatırsam anlayacaksınız. Fetiş boyutunda değil de bir insanın elleri temiz ve bakımlıysa zaten o insan kendine dikkat ediyordur ve kendine özen gösteriyordur benim gözümde. E, o yüzden hani eller de benim için önemli. Üçüncü bir seçenek ee, benim öyle boyu, hani boyu uzun olsun, kısa olsun, işte göbekli olsun, kaslı olsun öyle bir şeyim yok. Yani enerji aslında. Yani o karşımdaki kişinin enerjisi bana geçtiyse zaten benim için her şey tamamdır. Yani mesela önceden ben sarışınları beğenmezdim. Şu, şu aralar hani sarışınları da beğenmeye başladım.
Ama hani artık öyle bir şey kalmadı benim için. İşte sarışın olsun, esmer olsun, uzun boylu olsun, şöyle olsun, böyle olsun. Hani öyle bir şeyim yok. O an gerçekten onun enerjisinden etkilendiyse, onun enerjisi bana geçtiyse, güzel bir enerjisi varsa mükemmel yani. Bu üçü tamamsa benim için okey. Bir kahve molası. Kahvemden yudumluyorum. Çok konuştum. Ee, boş vakitlerinde ne yapıyorsun? Boş vakitlerimde evdeyim. Genel olarak evdeyim. Online de, online giriyorum ben derslere. Ee, bu arada Kadir Has Üniversitesi'nde yeni medya okuyorum. Onu söylemeyi unuttum. O da sorulmuştu. Ama onu zaten Instagram'da cevaplamıştım. Ee, Kadir Has Üniversitesi'nde yeni medya okuyorum. Ama şu an hazırlıktayım. İnşallah bu dönem hazırlığı bitireceğim ve seneye bölüme geçeceğim. Bölüme başlayacağım. Ee, onun dışında sürekli evdeyim. Bazen arkadaşlarımla görüşüyorum. Kahve içiyoruz. Bir şeyler yapıyoruz. Yani değişiyor. Herkesin yaptığı şeyleri yapıyorum. Onun dışında e, ilgi alan, yani son zamanlarda ilgi alanıma yönelik kitaplar okumaya başladım. E, ben bir şeyler yazmayı seviyorum. Böyle yazayım, e, bende kalsın falan. Ya böyle senaryo tarzı yazılarım var. Hikaye tarzında yazılarım var. E, değişiyor yani. Böyle ara ara canım sıkıldığında evde otururken kahvemi yapıyorum. Gerçekten oturup kulaklığımı takıp bir şeyler yazıyorum falan yani. Böyle geçiyor günlerim. İzlemeyi sevdiğin film dizi türü ne? Ee, izlemeyi sevdiğim film dizi türü, ben böyle her şeyi izlerim. Gerçekten her şeyi izlerim. Yani romantik komedi izlerim, korku izlerim, gerilim izlerim, belgesel izlerim. Yani her şeyi izlerim. Yani benim izlemekten sıkılmam yani. Hatta izlediğim şeyleri tekrar bile izlerim yani o derece söyleyeyim. Ee, ama izleyemediğim şeyi söyleyebilirim size. Çünkü o daha belli. Ben Game of Thrones tarzı dizileri izleyemiyorum. İşte Vikingler, Game of Thrones. Bilmiyorum, Game of Thrones'a başlamıştım. Üç kere başladım. Neden bilmiyorum ama bana eski çağlarda geçen bu savaş tarzı diziler bana çok cezbedici gelmiyor. Evet, diğer soruyla devam ediyorum. on gün boyunca çok ünlü biriyle tatil yapma şansın olacak olsa kimle yapardın? Arkadaşlar bu soruyu ilk okuduğumda aslında düşünmek istemedim. Ama sonra düşündüm. on gün boyunca hem eğlenmem gerekir, hem fotoğraf çekilmem gerekir. Ne bileyim böyle hani her anlamda güzel geçmesi gerekir. Çoğunuz e, Euphoria'dan tanıyor ama ben kendisini The Kissing Booth'ta görüp <laughs> çok beğenmiştim. E, Jacob Elordi'yi çok beğeniyorum. Belki şuraya bir yere de bir resmini koyarım tanımayanlar için. E, onunla böyle bir tatil, on günlük bir tatil güzel olurdu. Hem güzel fotoğraf çekiyor, bayağı kamerayla dolaşıyor her gün. Hem aynı zamanda işte komik de biri falan gibisinden. Her şekilde birbirimizi tamamlarız. Düğünde çiçek yakaladığım bir video vardı sanki. Bayağı gülmüştüm. Var mı teklif bari? Arkadaşlar bu videoyu ben bile unutmuştum.
Evet, öyle bir video var bu arada. Ablamın arkadaşının kardeşi evlenmişti. Ee, orada gelin çiçeğini ben yakalamıştım. Ama aslında maksadım yakalamak değildi yani. Ee, komik öyle bir videom var, evet. Bunu nasıl hatırlıyorsunuz? Lütfen unutun bu videoyu. Ama teklif falan yok. Böyle evlenmeyi de düşünmüyorum şu anda. Yalandan seviyor gibi davrandığım birileri var mı? Şöyle sorayım. Yalandan seviyor gibi davranmadığınız biri var mı? Yani. Çünkü gerçekten mecburiyetten iletişimde olduğum, iletişim kurmak zorunda kaldığım insanlar tabii ki var. İnşallah Allah. Ya tabii ki var ya. Herkesin var öyle davrandığı insanlar. Hani benim de var. Ama çok değil yani. Birkaç kişi. Onlar da tabii ki dönemsel olarak şu an hayatımdalar. Belli bir süre sonra tabii ki hayatımda olmayacaklar. Unutamadığım bir eski sevgilin var mı? Yani unutamadığım bir eski sevgilim yok açıkçası. E, çünkü her şey yaşandı, bitti ve herkes kendi yolunda. Hani o yüzden hani böyle oturup da of falan böyle <laughs> olduğum biri yok yani. Ya bu soruyu bana sormanız da biraz manidar. Arkadaşıma aşık oldum ve imkansız bir aşk. Ne yapmam lazım? Sen olsan ne yapardın? Nil yazmış. Yani bu sorunun cevabını verebilecek kişi ben değilim. Bunu önce bir söyleyeyim. Ama kendimce bir tavsiyede bulunabilirim. En, yani çok yakın, en yakın arkadaşın mı ya da bilmiyorum ama arkadaşım demişsin sadece. Ama yani arkadaşına aşık olmak bence kötü bir his. Çünkü e, aranızdaki ilişki gerçekten güzel ve iyiyse, ona açıldıktan sonra o da sana karşı bir şeyler hissetmiyorsa aranızdaki ilişkiye yazık olur. Yani gerçekten güzel bir bağınız vesaire varsa ve ne bileyim yani bilemedim. Açılmalı mısın, açılmamalı mısın hiç ben değilim bunun sorulacak kişi ama ben olsam açılmazdım. Onun biraz hareketlerini izlerdim. Çünkü arkadaşlık bence çok kıymetli bir şey. Yani harcanmaması gereken bir şey. Ee, o yüzden ben eğer kendim çok yakın bir arkadaşıma aşık olsaydım ee, bilmiyorum, açılmazdım ya. Biraz onun hareketlerini izlerdim. Ondan öyle bir enerji almıyorsam direkt bitirirdim. Çünkü dediğim gibi arkadaşlık bu. Aşktan, sevgiden, sevgili olmaktan daha önemli bir şey benim için. O yüzden hani benim yorumum bu yönde. Evet, devam ediyoruz. Ee, Sadece dört arkadaşınla yaşayacak olsan kimlerle yaşarsın? Bu soruya kendimi riske atmadan <laughs> cevap vereceğim. Kimi söylemesem ayıp olacak çünkü eksik kalacak. Çünkü herkes çok, tüm arkadaşlarımı çok seviyorum ve imkanım olsa yemin ederim hepsiyle aynı evde yaşarım. Ama e, yani sadece dört isim değil iki isim vereceğim. Serhan ve Kayhan. Benim çok yakın çocukluk arkadaşlarım. E, belki Instagram'dan takip ediyorsanız görmüşsünüzdür. Onları kesinlikle onlarla aynı evde net yaşardım. Yani Serhan ve Kayhan zaten birbirinden farklı iki karakter. Yani ikisiyle de sıkılma ihtimalim yok. İşte ikisi de çok komik, ikisi de çok yetenekli, ne bileyim ikisi de yemek yapabiliyor, işte ikisi de aynı zamanda barmenler, ne bileyim mizahları çok iyi, işte müzik zevkleri çok iyi, her şeyleri çok iyi. Her anlamda yani biz mükemmel bir üçlü oluruz bir evde yaşasak. Tabii o günler nasıl geçer bilmiyorum. Arada bir kavga edersek de böyle ben onların bir saçını çekerim, bir şey yaparım falan. Böyle güzel tatlı bir arkadaşlığımız var, bir ilişkimiz var. O yüzden onları söyleyeceğim. Ee, çevrendekilerin garip bulduğu ya da üf artık dediği bir özelliğin, huyun var mı? Arkadaşlar. Arkadaşlar tabii ki var. Ben, bakın ben önüme gelen herkesi beğenebilirim. Yani her dönem benim beğendiğim biri vardır. Atıyorum, yani bu arada bu ünsüz olarak değil, ünlü ünsüz. Yani her anlamda. Atıyorum mesela bir dönem bundan bir ay önceye kadar Zaniolo deyip ölüp bitiyordum. Ondan önce bir ara işte ne bileyim başka biri vardı. Ünsüz. Onu aşırı beğeniyordum. Sonra bir dönem işte ilk çocukluk zamanlarım Muslera zaten çok ağır bir benim. Ağır dönemimdi. Çok senelerce süren. Artık babam bile biliyordu benim Muslera'ya aşık olduğumu falan. Yani böyle dönem dönem çok fazla insanlara yükseliyorum. Yani çok hype'lanıyorum insanlara karşı. Ee, ve bunu da sürekli dile getiriyorum. Bu artık arkadaşlarım şey yadırgamıyorlar. Hani ben birinden bahsedince okey, Nil bu yani. Beğeniyordur. <laughs> Hani çok ciddi bir şey olmadığı için kendi içimde yaşıyorum ve onların da komiğine gidiyor. Yani artık garip bulmuyorlar, komik buluyorlar. Öyle bunu söyleyebilirim. Onun dışında başka bir şey varsa arkadaşlarım yorumlara yazmayın sakın. Bana mesaj atın. Uygun görürsem yorum aktarırım. <laughs> Şaka yapıyorum. İstediğinizi yazabilirsiniz. Kolumdaki dövmenin anlamı ne? Kaç tane dövmem var? Şimdi benim şurada ve şurada iki tane dövmem var. Şu an açsam gözükür mü bilmiyorum. Açamıyorum ama bunu. Neyse. Şuramda abimin doğum tarihi yazıyor. Onun doğum gününde yaptırmıştım. Buramda da sonsuza kadar kız kardeşlik e, sözünü şey temsil eden şöyle bir e, şey var. İşaret mi, sembol mü o var. Onu da ablam için yaptırmıştım.
İkisini de aynı sene farklı farklı dönemlerde yaptırdım. Abim Mart doğumlu. Önce abime yaptırmıştım. Sonra ablama yaptırmıştım. Ayak bileğimin arkasında Aslan Burcu'nun sembolü var. Başka da dövmem yok. Ama yeni dövmeler yaptıracağım kesinlikle. Dövmeye bayılıyorum. Ee, biri için Fenerli ya da herhangi başka bir takımlı olur musun? Ee, arkadaşlar yani bu hayır bunun cevabı. Ya biri için tabii ki Fenerli olmam. Ben e, çocukluğumdan beri fanatik Galatasaraylıyım ve hep böyleydi. Her zaman da böyle olacak. Kimse için takım değiştirilmez ya. Bu takım şey gibi bir şey, bir tutku yani. Bir, bir şey, bir tutku gerçekten. Hani bu o onu seviyor diye ben de onu sevmek zorunda değilim. Yani. Şu an kameraya bakıp seni hayatta en çok üzen kişiye bir şeyler söyleyecek olsan ne dersin? Hmm, kim olduğunu düşüneyim. Tamam, buldum. O zaten kendisini tahmin edemez. Yani edebilir, bilmiyorum. Tahmin ediyorsan sana söylüyorum. Şimdi kameraya bakarak konuşuyorum. İnşallah bana yaşattıklarını yaşamadan ölmez. Ben sana hiç karışmıyorum. Hiçbir şey de yapmayacağım. Ama sen bunları yaşayıp öyle öl be. Emin ol. Zaten benim ahımı aldım bir kere. O yüzden bunları yaşayıp öleceksin. Bu sayfa da bitti. Erkek kankalarının sevgilileriyle iyi anlaşır mısın? Bu zamana kadar hiçbir arkadaşımın sevgilisiyle anlaşamazlık yaşamadım. Hepsini çok seviyorum. Arkadaşlar niye anlaşamayayım ki? Sonra kıskanacak mıyım yani onları? Neden anlaşamayayım? Gayet uyumlu insanlar yani. Bana bir zararları dokunmadıkları sürece gayet ben pozitif ve zaten e, anlaşılabilir bir insan olduğunu düşünüyorum. Lise ve ortaokulda hangi tip öğrenciydin? En önde oturan çalışkan kız vibe'ı var sende. Ortaokuldayken ortalardaydım. Sonra lisenin başında hazırlık dokuzuncu sınıf, onun yani onuncu sınıfın başına kadar önlerde oturdum, evet. Hani ben çok yüzde yüz çalışkan biri değildim. Hani önde oturuyordum ama o hani inek denilen gruptan değildim. Ben daha sosyal öğrenciydim. Ee, ama önlerde oturuyordum yani. Dersleri dinleyebilmek adına. Sonra onuncu sınıfın ikinci döneminden itibaren hep arkada oturdum. on birinci sınıfta en arkadaydım falan. Öyle. Evet. Sorularımız bu kadardı. Yani bu kadarmış aslında, daha fazla. Aslında zaten fazla soru cevapladım. Teşekkür ederim ee, bana sorduğunuz sorular için. Umarım e, her sorunuza verimli, tatmin edici cevaplar verebilmişimdir. Videodan keyif aldıysanız ve videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınızın hepsini tek tek okuyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.